Bu hareketin dilinin, bu örgütün dilinin biz değiştiğini ne zaman gördük? İlk kez ya ne oluyoruz arkadaş? Hani muhabbet fedaileri denilen insanların husumet fedaileriymiş denilen zaman birincisi, birinci kırılma işte 7 Şubat kriz meselesi. Esas kırılma dershanelerin kapatılması.
Evet.
Çünkü dünyada önemli birisi olduğunu düşünen, önemli birisi olduğundan yola çıkarak sahte bir kendilikle yenilmez olduğunu düşünen bu hareket ve başarı üstüne başarı, başarı üstüne başarı. Yani öyle bir başarı ki gerçekten çok <laughs> enteresan. Hayatın her alanında başarı. Yani el atılmadık mesele kalmamış. Bakıyoruz üniversiteler, okullar, ilkokullar, öğretmen, yani bakanlıkların her şeyi, dünya, elçilikler. Yani bu kadar bir başarı ilk kez bir tane bir adam çıkıyor. Tamam mı? Diyor ki arkadaş sizi çizdim diyor. Yani dershanelerinizi kapatın diyor. Bu onların geçmişlerinde ilk früstrasyon diyoruz, engellenme duygusu. Egonun, insan benliğinin en haz etmediği, özellikle şişmiş bir egonuz varsa ve hayat sizin istediğiniz gibi gideceğinizi düşünüyorsanız, karşınıza bir engellenme çıkıyorsa o engellenmeden nefret edersiniz. İlk bu hareketin, bu örgütün engellendiği ve egosunun incindiği, bütüncül olarak hem hareket liderinin hem de bütün olarak örgütün toplum, örgütün genel psikolojik yapısının ilk narsistik travma, narsistik incinme yaşadığı olay dershane meselesi. Hiç beklenmedikleri bir şey. Birdenbire adamın birisi çıkıyor, diyor ki kapatıyorum diyor. Ve bedeli ne olursa olsun, isterse oy kaybına uğrayayım, isterse bilmem ne olayım. İşte o zamanın başbakanına karşı o derin öfkeleri nereden geliyor? Bu ilk bir dünyada ilk kez birileri boyun eğmiyor. Diyor ki arkadaş ben sizin dershanenizi kapatıyorum diyor. Kanaatimce öfkenin, ilk öfkenin narsistik öfke diyoruz biz ona. Yani ego, bu kadar şişmiş bir ego, kendi varlığına karşı bir ciddi bir tehdit olarak gördükleri bu insan için en yakın şeye başvurup öfkelendiler ve nefret ettiler.